Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Işık yandı.
<laughs> Evet.
Bir de
Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz?
çam ağacı yapıyoruz.
Çam ağacımıza çubuklardan ağaç şeklinde süs.
Bir de bir şey söyleyeyim miyim arkadaşlar size?
Söyle.
Çam ağacı yapıyoruz. Bir de
Ha. Noel.
Noel Baba yapıyoruz. Bir de Kardan Adam yapıyoruz. Bir de
Ha.
çam ağacı yapıyoruz.
Mert, sen şunu neden kaydırağına bantladın?
Arabanın kaysın diye.
<laughs> Mert onun içinden arabalarını kaydırıyor.
Sonra çıkaracağım, kendim kayacağım.
<laughs> Evet.
Bu yapıyoruz.
Bu çam ağaçlarımızı süsleyeceğiz. İp takacağız ve çam ağacımızı süs olarak takacağız.
Bir de
Bakalım nasıl olacak?
pata yapacağız. Pata. Şaka pata.
Şaka yapıyor, evet.
<laughs>
Kardan adam yapacağız bir tane de.
Kaplan.
Şimdi çam ağaçlarımızın eksik yerleri var, süsleri var.
Asıl.
Mesela yıldızlarını takalım. Tepelerine şöyle birer tane yıldız takalım. Çam ağacında yıldız olur.
Ben kendim takacağım bir tanesini.
Bakalım bakalım, bir tane de Mert'e yıldız vereceğim ben şimdi. Ay Allah, çıkmadı.
Pata. Ben
Mert, otur bakalım yerine. Heh. Al sen yıldızını. Hadi geç bakalım, nasıl yapıştıracaksın merak ettim. Hadi bakalım neresine? Aa, orası değil, orası değil.
buraya mı?
Dur bakayım. Heh. Şu tepesine.
Bir daha.
Bakalım bakalım. İşte çam ağacı yıldızı. Şimdi pullarını ve boncuklarını, yani ışıklarını takacağız.
Şimdi
Uhuyu koyalım masamıza biz. Hadi bakalım. Şimdi biz süslüyoruz ağaçları.
Burayı koyacağım.
Hadi yapıştır bakalım.
Ay yapıştıramıyorum. Yiyeceğim dedim.
Yenmez o, yapıştırılır. Hadi bakalım. Bakın bakın nereleri nasıl dağıtmışlar bakın. Böyle oynanmaz aslında ama bugün birazcık dağıtısı vardı bunların. Değil mi? Biraz dağıtmak istediler, sonra toplayacaklar.
Anneanne gitti.
Ne anneciğim? Hadi bakalım, yapıştır bakalım. Hadi biz etkinliği bitirdikten sonra asarken size göstereyim. Arkadaşlar süslerimizi yaptık. Bakın, çorap, eldiven, çam ağacı. Hepsini yaptık, ip taktık. Şimdi çam ağacımızı asacağız.
Arkadaşlar ben yaptım.
Al bakalım Minel. As bakalım çorabını. Hadi as bakalım. Nereye asıyorsunuz?
Ben ne yasak asacağımı bilemedim.
Bak Mine, istediğin bir yere as. Minel'in çam ağacını şöyle takalım.
Ama ben ne atacağım ya?
İstediğin bir yere asabilirsin.
Benim çorabım nerede?
Nereye gitti? Al eldivenini as, sonra çorabını bulalım. Eldiven yaptık.
Burada yapar.
Mert'le Minel bunları kestiler, yapıştırdılar.
Ha. Burada bir tane bir çam ağacı var.
Şimdi asma zamanı. Evet. Bir tane yeşil astık, bir tane kırmızı.
Buldum. Bir tane çorap var, bir tane de eldiven var.
Bir tane de çorap var. Hadi tak bakalım.
<laughs>
Evet, hadi biz süslemeye devam edelim. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Minel hoşça kal de bakalım.
Kalın. Işık yandı.
<laughs>